Merhaba, ben diyetisyen Esra Merve Çarık, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Engeller ve Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı'nda diyetisyen olarak görev alıyorum. Koronavirüs dolayısıyla evde kal Türkiye diyoruz. Evde olduğunuz için sürekli açlık çekiyorsunuz ve biz bu açlığın fiziksel açlık mı yoksa duygusal açlık mı olduğunu ayırt etmemiz için bu videoyu çekiyoruz. Duygusal açlık, kişide oluşan olumsuz duyguları düzenlemek amacıyla aç olmasan bile bir şeyler tüketme durumudur. Mesela şu şekilde oluyor. Kişide bir duygu, şu an hepimizde olan kaygı duygusu ve endişe duygusu. Bunları hissettiğimizde bir şeyler yemek istiyoruz. Normal fiziksel açlık olsa bir şeyler yedikten sonra bir tatmin duygusu olur. Fakat duygusal açlıkta kişide daha çok pişmanlık duygusu oluyor. Pişmanlık duygusu yine negatif bir duygu olduğu için bu tekrar yemeğe yönlendiriyor. Bu şekilde bir döngünün içerisine girmiş oluyoruz ve sürekli bir şeyler tüketme ihtiyacında bulunuyoruz. Evde olduğumuz için ve fiziksel aktivite de yapmıyorsak eğer bu sizin şişmanlığa ve obeziteye doğru ilerlemenize neden olacaktır. En başta şunu yapmamız gerekiyor. Bu duygusal açlık mı? Yani ben bir duygumu düzenlemek için mi bir şeyler tüketiyorum? Yoksa karnım acıktığı için ve yaşamımı idare ettirmek için mi bir şeyler tüketiyorum? Bunun arasındaki farka bakmamız gerekiyor. Duygusal açlık bir anda gelir. Bazı duyguları bastırmak için yapılır bu. Besin tüketim sonrasında pişmanlık hissedilir. Belli gıdalar tüketme isteği olur ve anında doyurma beklentisi olur. Fiziksel açlıkta ise bu duygu yavaş yavaş gelir. Siz fiziksel acıktığınız için alternatif gıdalara yer verebilirsiniz. Doyurma beklentisi vardır ve bu tüketim sonrasında pişmanlık duygusu veya olumsuz duygular yoktur. Çünkü fiziksel olarak doyduğunuz için daha mutlu ve daha tatmin olarak yemekten kalkacaksınızdır. Bu iki durumu fark ettikten sonra bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Biraz bunlardan bahsedelim. Tabii ki ilk yapmamız gereken durumun kabulüdür. Yani siz duygusal açlıktan dolayı yediğinizi kabul etmeniz gerekiyor. Bu durumu kabullendikten sonra bunun için yapabileceklerinizi araştırabilirsiniz. Benim size önerim, bir günlük tutabilirsiniz. Günlükte yediğiniz besinleri tek tek yazabilirsiniz. Ve bu besinleri neden yediğinizi, hangi duygudan, yani bir sinir duygusundan sonra mı, endişeden dolayı mı, kaygıdan dolayı mı veya sıkıldığınız için mi bir şeyler tükettiğinizi bu deftere yazabilirsiniz. Sonrasında bu besinler arasında sağlıklı ve sağlıksız olan besinleri ayırt etmemiz gerekiyor. Yani bu duyguları hissettikten sonra bir abur cubur çikolata yeme isteği değil de daha sağlıklı olan ve alternatif olan sebze tüketebilirsiniz, meyve tüketebilirsiniz, tam buğdaylı ürünler tüketebilirsiniz. Yani sağlıksız besinlerden bu duyguları bastırmak için sağlıklı besinlere yönelmeniz gerekiyor.
Bu duygu yine geldiğinde, yeme isteğiniz olduğunda bir 10-15 dakika kendinize zaman verip bunun farkında olduğunuzu ve başka besinle bunu tamamlayabileceğinizi düşünebilirsiniz. Bunun dışında tabii ki sürekli bütün videolarda söylediğimiz gibi uyku çok önemli. Düzenli uyumanız gerekiyor ve fiziksel aktivite yapmanız gerekiyor. Ve o durumda yemek yemek yerine başka sevdiğiniz bir aktivite yapabilirsiniz. Film izleyebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz. Kendinizi başka bir yöne yönlendirebilirsiniz. Konuya şu şekilde bakacağız. Ne zaman çok yiyorum? Yerken ne hissediyorum? Yedikten sonra ne hissediyorum? Tüm bu soruların cevabını aldığınızda bu sizi duygusal açlığa yönlendiriyorsa kesinlikle bir uzmandan mutlaka destek almanız gerekiyor. Ve benim dediklerimi uygulamanız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen.